Sevgili seyirciler, A B D Başkanı Trump göreve gelir gelmez hedefine Çin'i yerleştirmiş. Sonra da da geri adım attı. Ticaret savaşları, vergi savaşları dolardan çok Çin para birimi Yuan'a yaramıştı. Yuan yatırımcıların yeni gözdesi oldu. Sadece Yuan değil, Rus rublesi de yatırımcılardan yoğun ilgi görüyor. İşte Yuan ve rublede son durum.
Artık dünya, ülkeler, insanlar doları terk etmeye başladı. Gelecek açısından en şanslı gördükleri para birimi Çin Yuanı ve Rus rublesi.
Amerika ile Çin arasındaki ticaret savaşı dolara rakip çıkardı. Çin parası yuan yatırımcıların yeni gözdesi oldu.
Trump çıktı, dünyaya alenen şunu söyledi. Dünyadaki rezerv para dolardır. Eğer dolardan uzaklaşan bir dünya görürseniz biz savaşı kaybetmiş sayarız. Dolar ve euro bir geleneksel yatırım aracı olarak veya bir para birimi olarak görülüyordu. Ama bundan sonra rota değişti. Artık kağıt paralarda rota Çin ve Rusya'ya kaydı.
Uzmanlara göre önümüzdeki beş yılda dolar ve euronun yerini Çin yuanı alacak.
Her ne kadar Çin ticaret savaşlarıyla baskı altında kalsa da dünyada en fazla kullanılan para birimi olacağına dair beklentiler biraz daha güçlendi.
İşte yüz Çin yuanı on üç buçuk dolar yani beş yüz kırk lira.
Dünyanın yüzde seksen beşi doları rezerv para olarak kullanıyordu ama her geçen yıl bütün dünya ülkeleri dolardan uzaklaşmaya başladı.
Sadece Çin yuanı da değil, Rus rublesi de dolar karşısında değerlendi. Bu da Rus parası bin ruble yirmi iki nokta kırk dolara denk geliyor, yani yaklaşık dokuz yüz lira.
Bankalardan veya Türkiye genelinde bütün döviz büfelerinden bunları alıp satım yapabilirsiniz.
Uzmanlar yuan ve rubleye yatırım yapacakları uyarıyor.
En az beş yıl vadeyi göz önünde bulunduran yatırımcılar veya vatandaşlar Çin Yuanı ve Rus rublesini bence değerlendirmesi lazım.